Oldu bana ama. Allah razı olsun, iyi oldu bu check-up, sağ ol. Vallahi insan anılarını anlatınca biraz daha rahatlıyor.
Asıl sen sağ ol oğlum. Buraya kadar getirdin. Beni mezarlıkta da bırakabilirdin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Var ol. Beni şu sağda indir şu.
Burada.
Delikanlının olduğu yerde.
Tamam. O süper. Tamam babacığım. Abi kusura bakmayın, kısaysa alabilirim. Dura arabayı teslim edeceğim.
Kısa.
Ne taraf abi?
Cehenneme.
Pardon?
Cehenneme.
Türkiye'nin Master çiçeği Master sinema keyfini sundu.
Bye bye.
Ve sevgili Rupi TV yayın gruplarımız, sizleri yalnız bırakmayan Rupi TV Network, sizlere yayına açılmak üzere yayını açılıyor. Rupi TV artık yok. Gitti gitti yok. Kapandı. Enginan Demir Yayın Grubu adına geçen Metro FM, Fenomen FM, Best FM, Keçe TV, Dini TV, ya Çocuk TV de kapandı artık. Rupi TV yedek kanalları olarak kapatılmış durumdadır. Radyo Televizyon Üst Kurulum. Anne ya, ben burada video çekiyorum ben ya. Radyo Televizyon Üst Kurulum yayını kapatılmak üzere yayını kapatılmış durumdadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Boğaz Köprüsü'ndeki askeri hareketlenmeyle başlayan hain darbe girişimi halkın iradesiyle başarısızlığa uğradı.
Biz özgürlüğe doğan güneşlerin değerini biliriz. Soğuk bir Temmuz gecesinden umudun sıcaklığına uyanmanın değerini biliriz. Mutlu haberler vermenin,
Merak etme anne, iyiyiz. Eve dönüyoruz.
dahası almanın değerini biliriz. Dönmeyi düşünmeden gidenlerin ve dönemeyenlerin paha biçilemeyen değerini biliriz.
Özgürlüğün değerini onu yitirmeden anladığımız için şükrediyoruz.
Ben de nacizane aktörlük yapıyorum. Gazi'de 114 bölüm başrol oynadım.
Sen beni kanserden mi öldüreceksin ya? Sirozdan ecelimle ölmek istiyorum ben Allah.
Artık sıkı rollerin adamı olacağım. Paçalarımdan Robert De Niro akacak. Adamı alırım, kulak memesinden duvara asarım çivisiz.
Kanuni'nin çalışma odasının kapısını açan adamım.
Bana yine memuriyet yolları gözüktü arkadaş. Bundan sonra kravat, gömlek, evrak, kürek.
Gitme. Sen eser sahibi bir insansın. Yani sen olmazsan biz ne yaparız?
Öğrenci olsun, ulaşım yarı yarıya düşsün. Kız olsun, az yesin, çekilebilirsin.
Üstünü çıkardı. Ben de bunun sırtını görünce azdım tabii. İnsan değil miyim? Nankörüm sonuçta.
Ta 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 ta.
Hayatın olmuş işler güçler. Hayatın olmuş işler güçler.
Başlıyor.